Uykudan kalkınca okunacak dua. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uykudan kalkınca şöyle derlerdi: Öldürdükten sonra bizi dirilten Allah'a hamd olsun. Dönüş ancak O'nadır. Rasûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine buyurmuşlardır ki, sizden biriniz uykudan uyandığı zaman şöyle desin: Bana ruhumu geri veren, vücudumu afiyette kılan ve kendisini zikretmeye müsaade eden Allah'a hamd olsun. Yine Buhari'nin Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır: Kim uyku arasında uyandığında Allah'tan başka ilah yok, yalnız O vardır, şeriki yoktur, mülk O'nundur, hamd de O'na mahsustur ve O her şeye kadirdir. Allah'a hamd eder, Allah'ı tesbih ederim. Allah'tan başka ilah yok ve Allah en büyüktür. Allah'a dayanmaktan başka kuvvet, kudret yoktur dedikten sonra, Ey Rabbim beni mağfiret et der veya dua ederse icabet olunur. Bir de abdest alırsa namazı kabul olunur. Kulun uykudan kalkınca söyleyeceği şeylerin en sevimlisi. Ölüleri dirilten Allah'ı tesbih ederim. O her şeye kadirdir demesidir. Kim sabaha çıkınca ne iyinin ne kötünün aşıp geçemediği, Allah'ın tam kelimelerine yarattığı, şekil verdiği ve meydana getirdiği her şeyin şerrinden sığınırım derse, insu cinnin şerrinden muhafaza edilir. Yılan, akrep gibi şeylere sokulsa bile o gün akşama kadar zarar vermez. Akşamleyin bunu söylerse sabaha kadar hıfz-ı eman-ı ilahide kalır.